G C M Yatırım Araştırma Müdürü Doktor Tuğberk Çitilci. Yurt içi piyasalar, güncel durum. Öne çıkan başlıklar, swap görüşmeleri, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı, BIST yüz endeksi ucuz mu, pahalı mı, finansal sonuçlar. Öncelikli olarak Türk lirasına ilişkin dinamiklerden başlayalım. Reuters'a geçen haber akışına göre Türkiye'nin İngiltere ve Japonya ile yeni swap hattı imkanlarını görüştüğü, mevcutta olan Çin ve Katar'la swap hatlarında genişletilmesi şeklinde haber akışı oldu. Kurun yedi yirmi yedi seviyelerine yaklaştıktan sonra B D D K'nın üç bankaya döviz yasağı işlemi getirmesi, yasağın daha sonra kaldırılması, manipülasyon soruşturması şeklinde devam etmesi, dolar Türk lirasının yüksek seviyelerden yedi psikolojik seviyesi altına gerilemesini destekledi. Bu noktadan sonra ana dinamik swap görüşmelerine ilişkin haber akışından ziyade somut adımların atılıp atılmayacağı olacaktır. Grafikte beyaz çizgiyle Türkiye'nin beş yıllık dolar bazlı C D S yani ülke risk primini görüyoruz. altı yüz yirmi beş nokta dokuz yüz altmış iki seviyesinde mavi çizgi ile dolar Türk lirasını görüyoruz. Burada iki bin on sekiz döneminde C D S'in zirve gördüğü seviyelerde dolar Türk lirası da zirve görüyor. iki bin on dokuz Haziran döneminde aynı şekilde ve iki bin yirmide de C D S'in zirve yaptığı dönemlerde döviz kurundaki de yani Türk lirasındaki değer kaybı da ön plana çıkıyor. Ülke risk priminde altı yüz psikolojik seviye, altı yüzün altındaki olası hareket pozitif yönde destekleyici olabilir. Türk lirası için diğer önemli bir gündem maddesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacaktır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararında G C M Yatırım Araştırma Departmanı olarak elli baz puanlık faiz indirimiyle politika faizinin sekiz yetmiş beş seviyesinden sekiz yirmi beş seviyesine çekilmesini bekliyoruz. Merkez Bankası'nın faiz indirimini destekleyen ana unsur olarak enflasyon dinamiklerindeki iyileşme ön plana çıkmaktadır. Ki geride bıraktığımız haftalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda iki bin yirmi yıl sonu enflasyon hedefi yedi nokta dört olarak ilan edildiği zamanda bu hedefleme Merkez Bankası'nın faiz indirim hamlelerini destekleyecek bir hareket alanı açmıştır. Ve bu noktadan sonra politika faizindeki indirimlerin yıl sonu enflasyon beklentisine kadar yakınsayıp ve daha sonraki aşamada da aşağısına geçecek şekilde bir para politikası doktrini değişikliği olup olmayacağını takip edeceğiz. Buradaki görselde de beyaz çizgiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir haftalık repo imkanını, yani politika faizini görüyoruz. Politika faizi yüzde yirmi dört gibi yüksek seviyelerden sekiz yetmiş beş seviyesine kadar geriledi. Mavi çizgi ile de yıllık bazdaki enflasyon gerçekleşmesini görüyoruz. Burada da enflasyondaki gerileme ile politika faizi arasındaki gerileme ön plana çıkıyor. Şimdi biraz da işin Borsa İstanbul tarafında fiyatlamalarına değinelim. Borsa İstanbul ucuz mu pahalı mı tartışmalarında önce temel dinamiklerden fiyat kazanç çarpanına bakalım. İlgili görselde beş yıllık dönemde Borsa İstanbul yüz endeksinin fiyat kazanç çarpanını görüyoruz. Kırmızı çizgi beş yıllık ortalama, yani dokuz nokta sıfır yedi elli beş, beyaz çizgide cari fiyat kazanç çarpanını gösteriyor. yedi nokta yetmiş iki kırk beş seviyesinde. beş yıllık ortalamanın altında olduğundan dolayı fiyat kazanç çarpanı bazında bir yukarı yönlü potansiyel bulunuyor. Yani yaklaşık olarak yüzde on yedi buçuk iskontolu bir fiyatlama var cari fiyat kazanç çarpanına göre. Peki bankacılık tarafına baktığımız zaman da malum B D D K'nın üç bankaya döviz işlem yasağı ve özellikle aktif rasyosu hesaplamasıyla yurt içi bankalardaki kredi aktarım mekanizmalarına teşvik edilme haberlerinden sonra bankacılık endeksinde piyasa değeri bölü defter değeri çarpanına baktığımız zaman da Akbank sıfır nokta elli iki, İş Bankası sıfır nokta otuz altı, Yapı Kredi sıfır nokta kırk üç, Halkbank sıfır nokta yirmi, Vakıfbank sıfır nokta otuz beş. Bir de buna ilave olarak bankacılık endeksini eklediğimiz zaman da bankacılık endeksinin de piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı sıfır nokta kırk beş seviyesinde. Yani yaklaşık olarak defter değerinin bir olması beklenir. birin altındaki ciddi anlamda ucuzluğa işaret eder. Fakat siz de dikkat edeceksiniz sıfır nokta yirmi, sıfır nokta kırk altı, sıfır nokta otuz beş gibi oldukça düşük ve süreli devam eden bir defter değeri çarpanı var. Bu evet ucuz ama bu çarpandan dolayı ucuzluk topyekün bankacılık sektörü hisse senetlerinin fiyatına pozitif yansıyacak anlamına gelmiyor. Bu noktadan biraz da endeksin özeline baktığımız zaman da nasıl bir durum var?
Burada da BIST yüz endeksi, M S C I Türkiye endeksi, M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler endeksi ve M S C I Rusya endeksinin fiyat kazanç çarpanlarını görüyoruz. Evet, Türkiye'ye biraz önce değindik. Yaklaşık yüzde on yedi buçukluk bir iskonto var. M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler endeksinde bu iskonto hemen hemen kapanmış durumda. Bu Türkiye lehine bir cazibe oluşturabilir. Fakat Rusya bu noktada beş yıllık ortalamasına göre iskontosu yaklaşık yüzde yirmi üç nokta beş seviyesinde olduğundan dolayı bu noktada Rusya'nın getiri potansiyeli anlamında Türkiye'nin bir miktar ön plana çıkması beklenebilir. Malum petrol fiyatlarında da geçici dip algısı oluştuğundan dolayı petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü hareket tekrar Rusya dinamiklerindeki ilgiyi çekiyor ve bazı taktik işlem stratejilerinde Rusya al, Türkiye sat işlemleri devreye giriyor olabilir. Şimdi endeksin temel tarafından teknik tarafına geçecek olursak önemsediğimiz seviye iki yüz haftalık basit hareketli ortalama ki iki yüz haftalık basit hareketli ortalama doksan yedi bin sekiz yüz altmış sekiz seviyesinden geçiyor. Yani şu sarı çizgi kalabalığın önemli olay ve haber akışlarına karşı verdiği tepkiyi gösteriyor. Bu sarı çizginin üzerinde pozitif trend olabilir. Bu sarı çizginin altında negatif trend olabilir. Ki zaten haftalık bazda baktığımız zaman da hem yüz yirmi dört bin beş yüz otuz altı yüksek seviyesi ve seksen bir bin dokuz yüz otuz altı düşük seviyesindeki Fibonacci düzeltmelerindeki yüzde otuz sekiz nokta ikilik seviye ile iki yüz haftalık basit hareketli ortalama birbirini teyit etmektedir. Dolayısıyla hem Fibonacci otuz sekiz nokta iki hem de iki yüz haftalığına işaret eden doksan yedi bin sekiz yüz elli doksan yedi bin dokuz yüz bandı üzerinde kaldığı sürece Borsa İstanbul tarafında pozitif fiyatlama algısı ön plana çıkabilir. Peki günlük bazda baktığımız zaman da, günlük bazda da baktığımız zaman da hareketin iki yüz günlük basit hareketli ortalaması bir yüz dört bin seviyesi var. Şu anda endeks doksan dokuz bin yedi yüz altmış sekiz seviyesinden kapandı. Yani yaklaşık yüz bin psikolojik seviyesi, e, diyelim. Bu psikolojik seviyesi üzerindeki bir sonraki pozitif momentumda yüz dört bin devreye girebilir. Tabii bunlar nokta atışı olmaz. Endeksin genel yukarı yapıp o noktadan sonra geri çekildiği seviyeler yüz dört bin ile yüz beş bin bölgesi arasında kalıyor. Bu noktada yukarı yönlü momentumda S and P beş yüz endeksinin iki bin sekiz yüz elli seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağı, koronavirüsü kaynaklı yurt dışı haber akışı, F E D Başkanı Powell'ın önümüzdeki hafta, e, Bankacılık Komitesi'nde yapacağı sunum ve negatif faize değinip değinmeyeceği gibi birçok değişken kriterler var. Ayrıca Borsa İstanbul özelinde yabancı takas oranının düşük seviyelerde seyretmesi ve fiyatlama dinamiklerinde yerli yatırımcı kontrolünde olduğu algısı Borsa İstanbul yüz endeksinde yeni yukarı seviyelerin yakılmasında bazı momentum kayıplarına neden oluyor. Fakat endeksin geneline baktığımız zaman da getiri arayışında olan yurt içindeki paranın alternatifleri çok sınırlı. Mevduat faizinin yüzde yedi seviyelerinde dalgalandığı dikkate alındığı zaman da veyahut da diğer yatırım araçları olarak gram altın vesaire potansiyelleri dikkate alındığı zaman da yatırımcıların seçim kriterlerinde Borsa İstanbul her daim ön plana çıkıyor. Zaten bu kadar negatif bazı durumlardaki haber akışlarına rağmen Borsa İstanbul hisse senetlerinin değerlemeleri cazip hale geldiğinden dolayı tekrar bir yerli yatırımcı tarafından bir talep görüyor ve bu getiri arayışındaki imkan Borsa İstanbul'un diplerden hızlı bir şekilde toparlanmasını sağlıyor. Fakat bu yüz binin üzerine geçip daha yüksek seviyeleri yakması için bir katalist olabilir mi? Olmaz. Bu iş bu kadar basit değil. Zaten piyasanın da genel beklentisi on iki aylık dönemdeki Borsa İstanbul yüz için hedef fiyatı Bloomberg terminalinde yüz yirmi beş bin seviyesinde bulunuyor. Tabii bu yüz yirmi beş bin seviyesi için hem yurt içinde hem yurt dışında bazı dinamiklerin değişmesi gerekiyor. Yurt içinde Türkiye, A B D, Türkiye, Avrupa Birliği ilişkileri, jeopolitik risk unsurlarında Suriye, Covid on dokuzun zarar verdiği ekonominin nasıl hızla toparlanacağı, bütçe üzerine binen ilave maliyetler, dış kaynak arayışında swap tartışmaları gibi A'dan Z'ye oldukça farklı dinamikler yer almaktadır. Peki Borsa İstanbul geri çekilmesini yaptığı zaman evet yukarı seviyelerde yüz dört bin, yüz beş bin seviyesi var. Geri çekilmelerde kritik nokta tekrar iki yüz haftalık basit hareketli ortalamaya dönüyoruz. doksan yedi bin sekiz yüz altmış sekiz ve Fibonacci düzeltme otuz sekiz nokta iki seviyesi bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli devam edebilir. Fakat bu sarı çizgi, yani ortalama kırılıp altındaki fiyatlama durumunda doksan beş bin seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Ama bunun için S and P'nin tekrar iki bin sekiz yüz elli altında kalıcı olup yeni düşük olarak iki bin yedi yüz ellinin altında bir fiyat yakması gerekiyor veyahut da yurt içinde virüs kaynaklı bilmediğimiz çok ekstrem bir haber akışı olması gerekiyor. Fakat mevcut dinamiklere baktığımız zaman da negatif haber akışının şimdilik şu anki dinamiklerde azaldığını görüyoruz. Peki Borsa İstanbul kendi özelinde böyleyken acaba yurt dışı emsalleriyle kıyaslandığı zaman da nasıl bir potansiyeli bulunuyor? Burada da yılbaşından itibaren BIST yüz endeksi, BIST otuz endeksi, bankacılık endeksi, M S C I Dünya endeksi, M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler endeksi ve M S C I Rusya endekslerini görüyoruz. Bu yanlarındaki değişimlerde yüzdesel getirileri gösteriyor. BIST yüz endeksi yüzde on iki nokta seksen bir kayıp, BIST otuz endeksi yüzde on altı nokta elli yedi kayıp, bankacılık endeksi burada biraz negatif ayrışıyor. yüzde yirmi altı nokta yirmi dokuzluk bir negatif getiri potansiyeli var. Dünya endeksine baktığımız zaman da yüzde on beşe yakın bir değer kaybı, gelişmekte olan ülkeler M S C I endeksi yüzde on dokuzluk bir değer kaybı, Rusya'da yüzde otuz birlik bir değer kaybı. Yani BIST özeline baktığımız zaman da yurt dışıyla paralel ama Rusya'dan ve M S C I gelişmekte olan ülkeler endeksine göre göreceli daha az gerilediğinden bahsedebiliriz. Bunu biraz daha kısa bir dönemde bir aylık periyoda aldığımız zaman da bir aylık duruma da baktığımız zaman da özellikle hisse senetlerindeki cazip değerleme tırnak içinde ve swap hattıyla ilişkili pozitif yönde beklentiler BIST yüz endeksinin yüzde dört nokta sıfır sekiz, BIST otuz endeksinin de yüzde bir nokta otuz pozitif ayrışmasına neden oldu. Ki bu dönemde bankacılık endeksi yüzde bir değer kaybı, M S C I yüzde sıfır nokta sıfır iki değer kaybı, yani hemen hemen aynı bir seviyede. M S C I Rusya endeksi de yüzde ikilik bir getiri sağlamış. Yani burada yine Türkiye ile Rusya arasındaki getiri savaşı ortaya çıkıyor. Tabii Rusya'da petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü hareket potansiyeli endeksi direkt etkilediğinden dolayı o noktada tabii ki de Rusya'nın her daim Türkiye'ye karşı enerji tarafından bakıldığında bir üstünlüğü bulunuyor. Peki BIST yüz endeksinin biraz bir geneline baktığımız zaman da getiriler nasıl gerçekleşmiş hisse senedi bazında? Şimdi yılbaşından itibaren değindiğimiz gibi BIST yüz endeksi yüzde on iki nokta seksen birlik bir getiri kaybı yaşıyor. Öne çıkan hisseler Alkım, Deva, gübre fabrikaları, İpek.
Kötü performansla ise T A V, Pegasus, Tüpraş, Akbank, Tekfen, Garanti Bankası, Arçelik ve Türk Hava Yolları çıkıyor. Bu durumu BIST otuz endeksi için değerlendirdiğimizde ise yılbaşından itibaren BIST otuz endeksi yüzde on altı nokta elli yedi değer kaybı sağlamış. Pozitif ayrışanlarda Aselsan, Koza, BİM, Doğan, Türk Telekom, Koza Altın, Turkcell, Kardemir Soda, Şişe tarafında ön plana çıkıyor. Tabii Turkcell'den sonra biraz getiriler göreceli olarak negatif hale geliyor. En kötü performans gösterenlerde ise T A V, Pegasus. Tabii ki de virüs kaynaklı olarak havayolu taşımacılığının aldığı darbe ortada ve buna bağlı olarak da ulaştırma sektöründeki bu negatif fiyatlamaların çok da şaşırtıcı olmaması gerekiyor. T A V ve Pegasus'u kim takip ediyor? Tüpraş, Akbank, Tekfen, Garanti Bankası, Arçelik, Türk Hava Yolları, Koç Holding ve İş Bankası. Özellikle e, İş Bankası bazı e, gazetelere yansıyan e, haberlere ilişkin hazineye devri konusundaki haber spekülasyonlarından dolayı biraz negatif yönde etkilendi. Peki ay başından itibaren ki performans nasıl? BIST otuz endeksi yüzde iki nokta kırk yedilik bir değer kaybı var. En iyi performans gösteren Kardemir, Koza Anadolu, Aselsan, Doğan, Halkbank, Vakıfbank, Halkbank ve Yapı Kredi Bankası takip ediyor. En kötü performansta Tüpraş, Arçelik, Tofaş, Tekfen, Garanti, Akbank ön plana çıkıyor. Tabii bu belirttiğim getiriler lokal, yani Türk lirası e, özelindeki getirileri bahsediyorum. Peki hisse senetleri bazında bankacılıkların analist, bankacılık sektöründe analistlerin on iki aylık dönem için beklediği hedef fiyatlarda durum nedir? Örnek olarak Garanti Bankası ile ilişkin bu değerlendirmeyi yapalım. on iki aylık hedef fiyat için Bloomberg terminalinde on bir nokta elli yedilik bir fiyat bulunuyor. Son fiyat kapanışı yedi yetmiş ve bu yedi yetmişe göre potansiyel ciddi şekilde yüzde ellilik bir yukarı yönü işaret ediyor. Akbank'a baktığımız zaman da sekiz nokta on dört on iki aylık Bloomberg terminali hedef fiyatı, kapanış fiyatı beş kırk dört, yaklaşık olarak yine yüzde elliye yakın bir potansiyel. Fakat bankacılık sektörü üzerindeki bu ucuzluğun neden fiyat dinamiklerine yansımadığı bir soru işareti olarak kaydedilmesi gerekiyor. Burada da özellikle aktif rasyosu hesaplaması ve bankacılar, bankacılık sisteminde özel bankaların kredi vermeye teşvik edilmesi ve bu kredilerin takip oranına ilişkin ileriye dönük bazı negatif beklentiler Bu temel taraftaki ucuzluğa rağmen hisse senedi fiyatına ve performansına yansımıyor. Aksine negatif performans olarak yansıyor. Bu noktadan sonra da soru şu olabilir. Evet, Borsa İstanbul için pozitif yüz dört bin, yüz beş bin ilk etapta bir yukarı yönlü hareket olabilir. Bu hareket bankacılık hisse senetleriyle mi yoksa sanayi sektörü hisse senetleriyle mi olacak? Şu dinamiklere baktığımız zaman da sanayi dinamikleriyle yukarı yönlü hareket potansiyeli daha çok olabilir. Burada da tabii ki de piyasanın en çok dikkat ettiği, yabancı yatırımcıların da önemsediği Tüpraş hisse senedi devreye girebilir. Tüpraş'ta da on iki aylık dönem için doksan sekiz nokta yirmi dörtlük bir hedef fiyat, son fiyat seksen bir doksan, yukarı yönlü bir yüzde yirmilik potansiyel devam ediyor. Erdemir tarafına baktığımız zaman da Erdemir için on iki aylık dönemde dokuz nokta altmış beş bir hedef fiyat, son fiyat yedi doksan bir, yüzde yirmi ikilik bir yukarı potansiyel görüyor. Yani bankalardaki o yüzde ellilik, e, değer potansiyeli sanayi tarafında yüzde yirmili seviyelerde bulunuyor. Tabii bu da mevduat faizinin yüzde yedi ve aşağısında olduğu dikkate alındığı zaman da getiri anlamında cazibesini koruyor. Tabii bu noktada illa sanayiyle olacak, bankacılık kötü anlamında değil, yabancı yatırımcıların tekrar Borsa İstanbul'daki ucuzluk değerleme anlamındaki hikayeyi görüp nasıl dahil olup olmayacakları ön plana çıkıyor. Çünkü son dönemki harekette Türk Hava Yolları ve Aselsan'daki pozitif fiyatlama ve algı endeksin düşük seviyelerde kalmasını engelliyor. Türk Hava Yolları için de on iki aylık hedef fiyat on iki nokta on dokuz seviyesinde, son fiyat on nokta elli sekiz seviyesinde, yaklaşık yüzde on beşlik bir yukarı potansiyel devam ediyor. Aselsan tarafında duruma baktığımız zaman da on iki aylık hedef fiyat otuz bir sıfır sekiz, son fiyat yirmi sekiz seksen altı, yüzde yedi nokta yedilik bir potansiyel. Dikkat ederseniz Türk Hava Yolları ve Aselsan'da analiz beklentilerinden devreye gelen on iki aylık hedef fiyattaki yukarı yön potansiyeli ciddi şekilde daralmış oluyor. Endeksin kalıcı yeni yukarı hareketlerinde Aselsan'ın otuz seviyesi ve üzerinde kalıp, kalıcı olup olmayacağı, Türk Hava Yolları'nın da tekrar on beş seviyesine doğru bir potansiyel ve o noktadan sonra on beşi baz yaparak on beşin üzerinde kalıcı olup olmayacağı Borsa İstanbul'daki genel hava ve olası yukarı yönlü momentumun şeklini, şiddetini bize daha net ifade ediyor olabilir. Dolayısıyla endeksin genel hareketini anlamak için Türk Hava Yolları ve Aselsan'ın hareketini veyahut da bilançosunu, ona ilişkin yazılan analiz raporlarını, piyasadaki genel algı ve haber akışlarını mutlaka takip etmek gerekiyor. Tabii Türk Hava Yolları'ndaki bütün kuşları yerde olmasına rağmen, rağmen Bu Haziran ayındaki uçuşların başlama potansiyeli, tabii bu noktada yurt dışı planlamasında Amerika'nın olup olmayacağı, son haber akışına göre Haziran ayında Amerika ile uçuş planlaması olmadı. Temmuz Ağustos ilan edilmedi. Oradaki haber akışında da bu planlamada Amerika dahil edilecek olursa Türk Hava Yolları için tabii, tabii ki pozitif bir fiyatlama devreye girebilir.